Slot BigBang kanalımdan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün Gates of Olympus oynamaya. Dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz lirada kasam var. Umarım sağlam bir vurgunda yaparım. Dostlarım bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Oyunuma bin altı yüz liralık satın almayla başlıyorum. Kendime bol şans diliyorum. Sizlere de iyi seyirler. Hadi bakalım dedem gönder gelsin. İyi bir şeyler alalım şuradan. Keyfimize bakalım diyorum. İki çarpan gönderdi abi kafadan. Umarım bunun devamı gelir. Devamı umarım gelir. Hadi boş geçme. sekiz spin. Ver şurada bir şeyler. Müdahale yapsak. Hadi. Abi iki spin, iki çarpanda kaldı. Direkt yuttu abi. Direkt yuttu. Direkt yuttu. Hadi bakalım. iki bine çıktım, gönder gelsin. İlk oyunda bir hüsran yaşadım. Umarım burada açılır. üç çarpan yüzükler gönder. Hadi bakalım boş geçme. İyi bir combo lazım artık, yeter. Çarpanlarımı gönder abi. Kombomu da yap. Müdahale yapsak. Hadi abi bak. iki oyundur vermiyorsun. Gönder artık hadi. Ver şurada. Çok geç atıyor abi. Çok geç attı ya. İki spin kalmış daha hala. üç çarpanda kaldı. Gelir mi kupalar? Vermiyor abi. Vermiyor da vermiyor. İki oyundur aldı. Ne yaparsan yap. Hiçbir şeye yaramaz bu saatten sonra. on üç katına on bir çarpan. Olaya bak abi. bin sekiz yüz gönder. yüz çarpan. Allah'ını seveyim lan senin. Harikasın oğlum. Harikasın. Hadi aslan parçası. yirmi yedi. Süpersin lan. Abi hiç beklemiyordum. Gerçekten. Son abi on iki, on iki spin. Hadi oğlum. Hadi yaparsın bak, boşa verme. yüz çarpanı gönderdin. Lan boşa verme. yüz çarpanı gönderdin. Hadi. Lan yüz çarpanı gönderdim. Boşa verme. Hadi aslanım iki çarpan. Devam et. Gelir mi devamı? Çok güzelsin lan. Yüzükler patladı. Hadi oğlum. Hadi aslan parçası elli dört katına. Harikasın oğlum. yüz iki çarpan. Hadi aslanım. Hadi aslanım. on numarası. Daha sekiz spin var. yüz iki çarpana gönderdim bak, boş verme. Hadi yaparsın be. Müdahale yapsak. Yaparsın lan, boş geçme bak. Çok güzel verdin. Maviler oturdu. Devam et. Devam et. Hadi oğlum. Gelecekler devamı. At çarpanımı. Gönder çarpanımı bak. Boş geçme. dört spin.
Ver be. Ver şurada bir şeyler daha. Ver şurada ya. Lan verirsin be. Son spinlere geldim. Gönder bak. Son spin. Ver burada. Allah'ını seveyim senin yüzükleri patlattı. Harikasın oğlum. Harikasın. altmış katı. Koydum oğlum. Koydum lan koydum. altmış üç katını abi. Aldık be. Helal lan sana. Olaya bakalım. yüz dokuz çarpan. Aldık abi aldık. Aldık işte. Kasa nasıl katlanır? İşte böyle katlanır abi. İşte nasıl böyle katlanır. Of. Hadi bakalım hayırlısı. üç bine çıktım. Gönder gelsin. Kasa sağlam abi. Gönder gelsin. yüz çarpan geldi. Olay değiştirdi abi. Her zaman bu yüz çarpan geldiği zaman böyle kat sayısı vermez abi. Normalde ama burada verdi be. Güzelsin. At bir şeyler daha gelir mi? Oyun değişecek gibi abi. yirmi iki katına. iki çarpan. Güzelsin. Of harikasın. altmış katı kupalara bak. Harikasın oğlum. altmış katına parçaladık abi. Çarpanlara bak. on numarasın abi. on numarasın. on dört çarpan. Hadi bakalım dede. Hadi bakalım dede. Daha buradan alırız abi. Boş geçme. Oyun açıldı abi. Oyun açıldı. Oyun açıldı. Verir misin burada da bir şeyler? Hadi. sekiz spin bak. on dört çarpanı gönderdin. Kırmızılar yapma bak. Boş geçme. Ver şurada müdahale. Morlar güzel geldi abi. Gönder. Devamı gelsin. Sarılar da oturdu. Aferin sana. Devamı gelir mi? elli bir katına çarpanlar efsane abi. Yine çok güzel. yirmi bir çarpan. Hadi bakalım. Daha beş spin. yirmi bir çarpan. Daha iyisi olabilir mi? Son üç. Müdahale yapsak. Verir misin burada bir şeyler? Aslında çarpan çok... Lan taçlar gelse var ya. Gelecek mi yoksa? Gelecek mi dedim ama. Ver şurada bir şeyler bak. Abi çarpanım güzeldi. Çok daha iyisi olabilir. dört iki yüze çıkacağım. Gönder gelsin. Bu saatten sonra abi kasa sağlam. Daha büyük bir şeyler bekliyorum aslında. Umarım yanılma payım yoktur. Güzelsin. üç çarpanla başladık morların. Yeşiller güzel boşalttım. Bir çarpan daha gelir mi? altmış katına üç çarpan. Hadi bakalım hayırlı olsun. Müdahale. Hadi dokuz spin boş geçme. Yüzükler oturdu. Güzelsin. iki yüz yirmi katı. Devam et bir çarpan. Harikasın abi. Çarpanlar geldi bak. yedi spin kala iki yüz yirmi katına verdi. sekiz çarpan. Buradan bir umut var abi. Umut ışığı var. Müdahale yapsak. Bak sekiz çarpan var ama iyi bir komboyla buradan kurtarırız kaç-, paçayı. Hadi. Artı beşi gönder var. At mor çarpan yüzük. Gönderdi abi gönderdi de. Kat sayısı düşük ama ya. otuz bir katına. Eğer iyi bir combo daha yaparsa bir şeyler daha götürürüz gibi ama son spin gelir mi devamı? Ver bari şurada bir çarpan gönder. At sarı çarpan. Vermedi abi. Bir tık çıkıyorum. Gönder gelsin bakalım. Gönder bakalım. Bir tık çıkacağım. dört sekiz yüz. Hadi bakalım dede.
İki oyundur çünkü aldı. Verdikten sonra yüz çarpandan sonraki oyunlarda aldı. Daha iyisi olabilir çünkü. Gönder moru çarpanı. Bekliyorum abi. Hadi. Ver bakalım ne gelecek. Hadi sıra bizde. beş çarpan devam et. At buraya bir çarpan daha. otuz altı katına beş çarpan. Hadi bu oyun da bizim olsun artık, yeter. Orada verdin yüz çarpanı. Bundan sonra gerisini alma. At beş çarpan daha geldi. Devam et. Güzelsin bak. Güzel abi. yirmi dört katına. Çarpanlar yine güzel. on altı çarpan. Eğer burada boş geçmezse bir şeyler götürürüz gibi. Hadi abi. Müdahale yapsak. At mavi kupa mor. Boşalt abi. At çarpanımı. Ver şurada çarpanımı. Gönder işte. Gönder gözünü seveyim. yüz kırk bir katı. Lan at işte be. At be. Abi olaya bak ya. Bak bu çarpanı araya veriyor ya. Boş geçiriyor. Ver abi ver. Gönder artık bak. Mor yüzük. Bu bir yerde bir, bir daha patlayacak abi. Bu bir yerde bir daha böyle bir şeyler verecek. Çünkü verdikten sonra aldı. Bir şeyler daha verir mi diye bekledim. Oyunun rengi değişir mi diye. Gönder çarpanımı. Gönder çarpanımı. At mor çarpan. At işte çarpanımı lan. At çarpanı. yüz seksen dokuz. Attı be. Of attı en sonunda hatta. yüz seksen yirmi bir çarpan aldık. Aldık abi. Aldık. Aldık ama çok iyi almadık. Şöyle abi. bin sekiz yüze tekrardan düşeceğim. Gönder gelsin. Hadi bakalım dede. Çarpanlara bak. Çarpanları yağdırdı yine. Bak güzelsin. on çarpanı getirdin. Yağmurları yağdırdın abi. Çarpan yağmurunu yağ-, yaptın. Şimdi sıra patlamada. Patlamayla güzel bir bak maviler bak çok güzel gelecek burası. Abi gözünü seveyim çarpan at. At buraya. Attı be. altmış beş katına on dört çarpan. Aferin sana. Aferin sana. Daha on dört çarpan. on spinde buradan da bir şeyler alacağız abi. Gönder ne gelecek bilmiyorum ama buradan da bir şeyler alacağız. Az ya da çok. Müdahale. Hadi. Abi güzel başladın bak burada. Devamını getir. Devamını getir. Boş geçme. Olaya bakar mısın ya? O kadar güzel başladı ki. Yani o kadar güzel başladı ki nasıl böyle bir şey oluyor anlamıyorum yani. üç bin altı yüz gönder gelsin abi. Yani çok güzel başladı. Orada çarpanlar yağdırdı. Kat sayısı da güzeldi. Ondan sonraki spinlerde hep boş geçti ya.
Gönder abi. Maviler, morlar. Ver şurada düzgün çarpanlarımı. At morlar gelecek. Ver sarılar gelecek. At çarpanımı güzel. Abi çarpan at bak buraya düzgün. At kum saatleri. üç çarpan gönderdi. At devam et. Bir çarpan daha atar mıydı acaba? yüz yetmiş sekiz katına üç çarpan attı. Acaba daha iyisini alabilir miyim ya? Yeşiller, morlar. At morlar da gelsin. yirmi üç katına verdi. yedi çarpan. Bakalım buradan oyun değişir mi? sekiz çarpan fena değil. Gönder. Maviler geliyor abi. At yeşiller gelsin. Gönder abi. Bir mor gelir mi bir ihtimal ama kırk bir katına çarpan fena değil. Daha yedi spin var. on beş çarpanımı gö- gönderdi yine. İşte boş geçmemesi lazım buradan. Boş geçmese iyi. Gönder maviyi. At bari mor çarpan at. Bir çarpan atar mısın? Boşalttın. Çok güzel. Yüzükler gelecek. Gönder gözünü seveyim bir çarpan gönder. Hadi yüz seksen bir katı. Ya gönder işte abi, gönder ya. Gönder ya. Lan yüz seksen bir katına vermiyorsun. Ne zaman vereceksin ya? At burada ver. At burada gönder. Sarı yüzük. Gözünü seveyim lan yüz altmış katı gönder çarpanımı. Attı lan. Burada attı işte abi. yüz altmış katına. Burada verdi yüz on yedi çarpan. Of aldık abi. Daha üç spin. Bir artı beş gönderseydim bari. Morlar abi oturdu gönder. beş çarpan daha geldi. Harikasın. Sal lan sa-, yüz abi kupa mı gelecek yoksa? Çok güzelsin lan. Kupayı da gönderir misin? Sarı. altmış bir katına aldık abi aldık. Aldık yirmi iki çarpan buradan da aldık. Hadi bakalım daha son spinlere geldim ama. yirmi iki çarpan on numara. Güzelsin. Aferin abi. At yüzük mor. Çok güzelsin lan patladı. yüz kırk dört. Gönder morumu da. Harikasın oğlum. yüz seksen yedi yirmi iki çarpan çarpanlara bak. A-, abi efsanesin sen. Kupa gelir mi? Efsanesin abi. iki yüz yirmi üç katı. Abi parçaladık kasayı. iki yüz yirmi üç katı. otuz yedi, otuz dokuz çarpan aldık abi. Aldık. Olaya bakın lan. Kaç çarpan? Ne yaptık lan? yirmi üç bin yaptık lan. Aferin sana be. Aferin sana be. Gönder abi gönder. bin altı yüze düştüm. Aslında çıkacağım. Ama yineden tek tük deniyorum abi. Tek tük deniyorum. Gönder bakalım ne gelecek abi. Sarılar. Güzelsin. Gelir mi devamı? Çarpanlar yine geldi bak. altı çarpan. Gönder yeşil. Mavi. Boşalt burayı ya. Hadi bakalım. Çarpan yine fena değil. Attıysa bir umut vardır. Güzelsin. At mor, mavi, yeşil. Güzel abi. Çarpanlar yağıyor yine bak. Güzel combo. Yeşil. Devam eder mi? elli bir katına burada da verdi. Hadi bakalım dedi. Oyun açık ya. Oyun açık abi. İlk iki oyunda yaptı ama ondan sonra oyunu açtı. İlk oyunda kapalıydı ama ondan sonra yüz çarpandan sonra oyunun rengi değişti ya.
Hadi bakalım. Daha on dört çarpan. Bu oyundan da umutluyum. Güzelsin. Gelir mi bir şeyler daha? Morlar, yüzükler. Çarpanlar yağıyor abi. Bir kat sayısı acaba yüksek olur mu? Daha sekiz spin umut var. Daha iyisi olacak gibi. Gönder mavilerimi. Harikasın lan. Gelir mi devamı? yirmi katına. yirmi bir çarpan. Abi buradan da alacağız. Buradan da alacağız. Ama ne ama çok ama az dedim ya. Gelir mi devamı? beş çarpan daha gönderdi. Çarpanlarım on numara abi. yirmi altı çarpan. Güzelsin abi, kupalar. At sarılar, kırmızılar. Çok güzelsin abi. Sarılar gelecek. yirmi altı çarpanım var. Harikasın lan, yüzükler gelecek. Harikasın oğlum. Lan olaya bak, yüz yirmi sekiz katı. At maviler kup. Abi elinden öpüyorum senin. Lan taşlar. Allah'ım taşlar mı geldi dedim. Kum saatleri. Lan şu taşlar geldi. Abi olaya bakar mısınız? Şu taşlarla kum saatleri gelse var ya efsane olurduk be. Gönder gelsin devamını. Harikasın abi. Çarpanlara bak ya, otuz altı çarpan. Aldık abi. Nereden nereye geldi lan? Olaya bak oyun. Müdahale yapsak. Ver şurada da bir şeyler. Canın sağ olsun. Of abi bana müsaade diyorum. Benden bu kadar. Daha da fazla şansımı zorlamak istemiyorum. Gördüğünüz gibi abi yüz çarpana attı. Ondan sonra oyunun rengi değişti. Ben de başardım. Daha da fazla oynamam. Bana da müsaade ediyorum. Dostlarım bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.